Panel çok verimliydi. Aslında bizim bu paneli yapmamızın amacı Türkiye'deki kamuoyunun Suriye farkındalığını arttırmak. Çünkü Suriye stratejik anlamda Türkiye için çok önemli bir ülke. Bir defa e, sınır komşumuz ve aynı zamanda da Türkiye'nin Arap dünyasına uzanan bir e, coğrafi bölgesi. E, dolayısıyla Türkiye ile Suriye arasında ilişkilerin güçlü olması aslında Türkiye'nin çıkarına olan bir e, durum ve önemli bir konu bu. Yani bu ilişkileri güçlendirmenin en önemli etkenlerinden bir tanesi iki toplum arasındaki ilişkilerin güçlü olması. Bunu sağlamak için de Türkiye'deki o Suriye bilincini artırmak, yani Suriye farkındalığını artırmak gerekiyor. Biz de ULFED olarak aslında bu tarz panelleri yapmamızdaki amacımız aslında bu şekilde.
E, paneli çok güzel buldum. Çok keyifliydi benim için. Seyirciler, e, dinleyiciler çok güzel dinlediler. E, çok güzel sorular da aldık. Aynı şekilde diğer konuşmacılar çok güzel bir şekilde ortaya koydu. İşte bölgesel güvenlik, Türkiye perspektifi ve sivil toplum perspektifini ele aldık. Bu benim için heyecan vericiydi ve bu da benim için en güzel meselelerden bir tanesi şu. Suriyeli S T K'ların, Suriyelilerin oluşturduğu Türkiye'deki S T K'ların e, federasyonu olan ULFED'in bunu organize etmiş olması. E, Türkiye'de biz çoğu zaman Suriyeliler hakkında konuşuyoruz. Suriyelilerle beraber konuşmuyoruz. Bu da bu kırılmış oldu ve öyle dilerim ki önümüzdeki süreçte daha fazla Suriyelilerle beraber konuştuğumuz, bir arada yaptığımız, Suriyelilerin öncülük ettiği bu tarz etkinlikte daha fazla görürüz.
Bu panellerin önemi şu oluyor. Suriye'de yeni bir sürecin içindeyiz. Yeni bir süreç yaşanıyor. Yeni bir merhaleye girdik. O içinde olduğumuz merhaleyi daha yakından anlama fırsatı tanıyor bize. Alanında ilgili mütehassıs uzmanlar geliyorlar, sunumlarını yapıyorlar. Buradaki S T K, Türkiye'deki Suriyeli S T K'ların çalışma alanlarının, çalışma aktivitelerinin artmış olması, o bahsettiğimiz o kültürel yakınlığı, iletişimi de derinleştiren bir şey. Burada e, Suriyeli konuşmacılar vardı, Suriyeli dinleyiciler vardı, Türk konuşmacılar vardı, Türk dinleyiciler vardı. Bunlar bir araya geliyorlar. O mentalitenin, zihniyetin, bilincin birbirine daha yakınlaştığı, o farklı zihniyetlerin birbirine yakından daha tanıdığı, birbirine yakınlaştığı bir süreçe destek, hizmet veren bir e, ortam vardı burada. İnşallah sayılar artarak devam eder.
Panel çok değerliydi ve Suriye'yi yakından bilen, sahayı bilen kişiler olarak burada konuşma yaptık. Bence böyle bunların devam etmesi gerekiyor. Problem şu, Türkiye'de masa başından herkes konuşuyor. Sahaya gitmeden konuşmalar çok fazla. Sahayı bilenlerle bu işi yürütmek gerektiğini düşünenlerden bir bakımdan değerli bir paneldi. Bizim Suriye'de başarılı olabilmemiz için sahayı bilmemiz gerekiyor. En büyük problem Suriye'yi, Suriye'nin tarihini, siyasetini, ekonomik yapısını, sosyolojisini bilmeden büyük bir hevesle Suriye'yi yeniden biz inşa edeceğiz diyen S T K'lar, farklı gruplar görüyorum. Bilmediğiniz yeri neyi nasıl inşa edeceksiniz? Dolayısıyla her zaman şunu söylüyorum.
Suriye'de yeni dönemi şekillendirme hevesinde olan insanların önce Suriye'yi ve Suriyelileri tanıması gerekiyor. Suriye sosyolojisine uygun yapılar, sistemler oluşturmak için çalışmalıyız. Yoksa yaptığımız her şey başarısızlığa uğramaya mahkumdur. Dolayısıyla tanımak, öğrenmek ve bilmek diyorum. Bunun için de bu tarz panelleri önemli buluyorum.